Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, bugünkü videomuzun konusu e, sesletimde dikkat etmemiz gereken ama birbirine çok benzeyen e, İngilizce'deki kelimeler. Şimdi bizim yanlış telaffuz ettiğimiz kelimeler e, bizi rezil edebilir. E, bunların bazılarını hatta biz de yaşadık. E, çok kötü anlamlara gelen kelimeler olabilir. Siz aslında çok masumane bir şekilde bir sahilden bahsederken veya bir kağıttan bahsederken o İngilizce'deki harfin, işte sesli harfin kısa veya uzun oluşuna eğer dikkat etmezseniz e, söylemek istediğiniz kelimenin çok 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 farklı yerlere gideceğini bilmeniz gerekiyor. O yüzden lütfen telaffuzlara dikkat edelim. Telaffuzunu öğrenmeden bir kelimeyi söyleyeceksek eğer mutlaka öncesinde bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi e, bu kelimelerden en çok birbirine karışan e, ama birbirinden çok çok farklı anlamlara gelen e, kelimeleri ben sizler için hazırladım. Şimdi başlayalım. Beach, beach. Uzun i ile söylenir arkadaşlar. Sahil, kumsal anlamına gelir. Beach. Ama biz eğer bunun i harfini kısa tutarsak, beach dersek, çok özür diliyorum, bu bir küfür anlamına geliyor. Ee, ve biz bunu üniversitedeyken yaşamıştık. Bir arkadaşım, buradan selamlar olsun. Sunum yapıyoruz hem de bir devlet okulunda e, stajdayken e, Dubai'deki sıcak kumsallardan bahsetmek istiyorduk. Ama arkadaşım e, there are lots of, ne diyecekti ya cümle? There are lots of hot beaches in Dubai diyeceğine there are lots of hot bitches in Dubai dedi. Ee, orada hepimizin suratı tabii ki bozuldu. <laughs> Ama ben beş dakika boyunca kendimi tutamayıp arkamı dönüp dönüp güldüm. Çünkü gerçekten e, kötü ama aynı zamanda da komik bir durumdu. Trajikomik. O yüzden lütfen dikkat edin. Sahil anlamına gelen beach, uzun i ile, aman ha dikkat. Ee, bir kelimeye geçelim, diğer bir kelimeye. Ee, sheet kelimesi, işte o da kağıt anlamına geliyor. Sheet. Yine bu da uzun i ile. Ee, filmlerde falan çok duymuşsunuzdur. Kısa i ile söyleneni var bunun. Shit dediğiniz zaman bu yine e, kötü bir kelime anlamına geliyor. O yüzden dikkat edeceğiz. Kağıt anlamına gelen sheet uzun i ile, ama shit derseniz kötü bir anlama geliyor. Bok demek. Ee, bunu da ben maalesef yapmıştım. <laughs> Yine üniversitedeyken sınıfta arkadaşım kağıtları dağıtmıştı. Ben de look at the sheet diyeceğimi look at the shit dedim ve hocamız çok gülmüştü. Yani bayağı rezil olmuştum. Ee, o yüzden dikkat.
Şimdi ship ve sheep kelimesine geldik. Sheep, koyun, ship, gemi. Yine uzun i, kısa i arasındaki fark, dikkat ediyoruz. Sheep, koyun, ship, gemi. Sweet ve sweat. Şimdi bu iki kelimeyi İngilizce öğretmeniyim ben, ben bile bazen karıştırıyorum. O yüzden dikkat ediyoruz. Sweet, tatlı. Sweat, terlemek. Evet, dessert ve desert. İki kelime yine. Dessert dediğimiz zaman çöl, desert dediğimizde ise tatlı, yani bu yediğimiz tatlı anlamında. Ee, yazılışları da birbirine benziyor. Sadece S farkı var ama bakın farklı telaffuz ediliyor. Birisi dessert, çöl, desert, tatlı. Yediğimiz tatlı. Because kelimesi, because. Şimdi biz buna because diyeni duyduk. Because derseniz inek olmak gibi bir anlamı oluyor. Because, çünkü anlamında, ona da dikkat edelim. Got ve goat. Goat, keçi, got, get, almak fiilinin ikinci hali. Ona da yine dikkat edelim. Yazımı benziyor ama telaffuzları farklı. Birisi got, birisi goat. Three, tree. Şimdi bu burada bir harf farkı var. Yani telaffuzda th, th sesi. Ee, üç anlamına gelen three, three, ağaç anlamına gelen tree. Şimdi ikisine de tree diyoruz. Karışabilir birbirine. E, duyduğumuzda yanlış anlayabiliriz daha doğrusu. Telaffuzunu eğer bilmiyorsak, ikisini de tree diye biliyorsak, e, duyduğumuz zaman belki yanlış anlaşılabilir. There are three trees in the garden mesela. Bahçede üç tane ağaç var. İkisini yan yana kullandığınızda bakın birisi three, tree, three, tree. Farklı telaffuzu var. Ona da dikkat edelim. Lose, lose. Lose biraz daha kısa. Loose daha uzun. Lose dediğimiz zaman kaybetmek. Loose gevşetmek anlamında. Law ve love. Şimdi bunu da e, daha böyle geçmişimizde bizim siyasi tarihimizde yapılmış güzel bir hata var. E, law dediğimiz şey hukuk, yasa, kanun anlamında. Love, aşk anlamında. E, yazımı yine biraz birbirine benziyor. Belki duyduğumuzda karıştırabiliriz ama dikkat. Law, yasa, kanun, işte hukuk. Love, diğeri love diye söyleniyor. Bu aşk anlamında.
Evet, benim lisedeyken çok sık karıştırdığım iki kelime lie, lay. Lie, yalan söylemek. Lay, uzanmak, yatmak. Şimdi lay dediğim fiil lie şeklinde yazılıyor. O yüzden aynı şekilde okuyanlar e, lie yalan anlamına geliyor. O yüzden ikisinin telaffuzunu birbirine karıştırmayacağız. Bir lie, yalan söylemek, lay, uzanmak. Fond, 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 fond. Fond, e, find fiilinin ikinci hali olarak düşünelim. Bulmak fiilinin ikinci hali. Fond yine bir yere yatırım yapmak anlamında. O daha kısa söyleniyor. Evet, geldik. Şimdi İngilizce'de başında K ve N harfinin yan yana geldiği kelimeleri e, biz başındaki K'yi yutarız. Söylemeyiz. Know mesela. Know, bilmek fiili. Başındaki K'yi okumuyoruz. Bir de now var mesela. Ee, başındaki K'yi siliyoruz. Bakın farklı okunuyor o zaman. O now diye okunuyor şimdi, şu anda. Know bilmek anlamında. Yine ikisinin telaffuzunu birbirine lütfen karıştırmayalım. Farklı anlamlarda yine. Slide, slight. Sondaki harfe burada dikkat edeceğiz. Birisi slide, kaymak anlamında. Slight, bu da geçiş anlamında. Evet, şimdi thumb, tom. Bu iki fiile geldik. Thumb, baş parmak, tomb, mezar. Evet, accept ve expect. Aslında bunlar çok karıştırılacak e, kelimeler değil. E, ama yine de bunları da eklemek istedim. Accept, kabul etmek, expect, beklemek, ummak anlamında. Stick, steak. Bence bunu çıkartalım. Sildim. Diary, dairy. Bakın diary dediğimiz şey e, günlük. Dairy dediğimiz şey de süt ürünleri anlamında. Yazımları farklı, çok benziyor ama sadece iki tane harfin birbirine e, yer değiştirmesiyle farklı farklı hem telaffuz ediliyor hem de anlama geliyor. Beer, bear, bare. Şimdi üç tane farklı kelime veriyorum size. Bunların hepsinin farklı anlamları var ve telaffuzları farklı. E, yazımları benziyor. O yüzden hepsinin telaffuzunu birbirine karıştırabilirsiniz. Beer, beer, bu bira. Bear, Ee, yani yalın anlamında. Bear, bu da ayı anlamında. Dikkat edelim. Pear var bir de. O P sesiyle okunur. O armut, o da farklı anlamlarda. Geçtik. Evet, quite, quiet. Bunlarda da yine son iki harfin yeri değişik. Ee, biraz farklı telaffuzu çok benziyor ama. Quite, epey, bayağı demek. Bakın quite, quite. Bir de quiet, quiet. Bu da sessiz anlamında. Cereal, serial. Çok benziyor yine birbirlerine. Birisi mısır gevreği, birisi de dizi, seri anlamında. Bed, bath. Şimdi bunların ikisi yine birbirlerinden farklı. Bed, yatak. Bath, e, banyo yapmak. Bunu niye söylüyorum? E, o sesi siz, evet çoğunluk olarak siz diyorum, yanlış anlamayın. E, th sesini çıkaramayanlar, bilmeyenler bunu yanlış bir şekilde telaffuz edecektir yine. Bat diyebilir. Genelde hatta yarasa anlamına gelen bat ile karıştırılır. Bat, bath. Bunların ikisi farklı anlamlarda, iki farklı kelime. Bat, yarasa, bath, banyo yapmak. Yine telaffuz farklı. Bu harfi çıkarmak çok zor değil. Biraz üstünde deneyin. Hatta birilerini izleyip taklidini yapmayı deneyin. Eminim ki öğreneceksinizdir. Thing. Mesela biz, ben İngilizce öğretmenimi taklit ederek öğrendim. Ee, çok komiğime gidiyordu çünkü o okurken. Böyle işte thing, thing, bu ne ya falan diye derken evet öğrendim. Dalga geçtim belki. Güldüm, eğlendim ama öğrendim. Deneyin. Geldim. Evet, demin söylediğim kelime. Think, thing. Birisi K sesiyle bitiyor, birisi G. Think, düşünmek. Thing, şey. Nesne, eş artık neyse. Hit, heat. Yine uzun i, kısa i var burada. Hit, vurmak. Heat, ısıtmak. Kısa i de farklı, uzun i de farklı anlamlar çıkıyor. Ee, evet, burada e, bir tane daha var. Board, board. Sesler çok benziyor aslında birbirlerine. Birisi sıkılmak anlamında, birisi de tahta anlamında. Evet, kelimelerimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi söylediğimiz kelimeler bizi rezil de edebilir, vezir de edebilir. O yüzden kelimelerin sesletimlerini öğrenmemiz ve e, cümle içerisinde kullanırken ona göre kullanmamız gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin İngilizce'deki telaffuzunuza yardımcı olmuşumdur. Belki aklınızda kalıcı olur. Beni taklit edin. Eminim siz de öğreneceksiniz. Herkese iyi günler.